Bidon taşıdılar, balyozla kamyon lastiği ittiler, şınav çektiler. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde itfaiyeci olmak isteyen kadın adaylar yazılı sınavın ardından zorlu parkurlarda böyle ter döktü.
Sandığımızdan daha yorucuydu. Bize çok basit geldi ama parkurdayken yorgunluğumuz daha da arttı. Gerçekten zorlayıcıydı.
Yorgun düşüp yere serilenler de oldu, sonuna kadar direnenler de.
Zor bir sınav. Dışarıdan göründüğü gibi hiç değil. Yani aşırı derecede performans isteyen bir sınavdı. Bir ara nefesim o kadar çok tükendi ki bırakmayı bile düşündüm. Ama sonra hedeflerim aklıma geldi.
Kronometre tutuldu. Adaylar 10 ayrı etapta yarıştı.
Heyecanımız var. Nasıl hazırlandık? Ben sabahları 5.30'da uyandım, koşuya çıktım. İşte evde eşim şey yaptı, garajımız var, parkur falan kurdu hani tekerlek falan.
Uygulama sınavları 16 Temmuz'a kadar devam edecek. Başarılı bulunan 541 kişi İstanbul İtfaiye Dairesi Başkanlığı'nda işbaşı yapacak.